Merhaba arkadaşlar, bir gün siz hem arabalarımı kaydıracağım.
Kaydıraktan düşen arabalar havuza girebilecek mi bakalım?
En sonunda da dalacağım.
Tamam, hadi bakalım. En büyük arabanı kaydır Mustafa en önce.
O su olmaz ki.
Onu mu kaydıracaksın? Ama kenardan kaydır, biz de görelim ama.
Tamam. Bunun etiketi çıkar.
Çıkmaz, bir şey olmaz, hadi. Hadi bir, iki, üç. Aa, içine girdi.
Oo, suyun içinde bakma.
Yüzüyor, evet. Hadi bakalım, bir tane daha kaydır.
Bunu tek elle alamıyorum.
Hadi bakalım Mustafa.
Çünkü elim ıslak.
Wow, ama kaydırak yıkıldı.
Yapabilir miyim?
Eyvah. Kaydırağı yapalım tekrar. Evet, bu araba da yüzüyor suyun içinde.
Hayır kalmıyor.
Mustafa sen otur istersen.
Aa.
Otur.
Oo, çok soğuk.
Soğuk mu? Hadi bakalım bir daha kaydır.
En büyüğü hangisi?
Şuradaki kamyon.
Gel kardeşim.
Hadi onu bir daha kaydır. Ama yavaş, kaydırağı yıkmadan. Hadi havuzun içinde bir sürü araba da olsun.
Ya da buraya koyuyor ya.
Hadi.
Bana kaydıracağım.
Hadi kaydır.
Bir, iki.
Wow, hadi bakalım diğerlerini de kaydır.
<laughs> Neydi?
Hadi. Kamyon.
Hayır.
Köpekli kamyon.
Köpek balığı.
Evet hadi. Kaydır. Wow, havuzun içinde Mustafa hiç yer kalmıyor. Yavaş yavaş doluyor.
Oldu. Nasıl alacağımı bilmiyorum.
Hadi bakalım. Mustafa kaybolacak arabaların içinde. Wow.
Bunlar boğuluyor ya.
Hadi bakalım. Mustafa ya. Oraya çarpma anneciğim. Tamam. Bırak sen bana. Bırak.
Anne.
Evet. Mustafa şu tarafa geç biraz. Kaydırak. Hadi havuzumuz doluyor. Yavaşça kaydır. Wow, hadi bakalım.
Oo, ışık traktör.
Havuzumuz doluyor Mustafa. Sen nereye gireceksin?
Yarış yapacak, yarış yapacaklar.
Hadi bakalım.
Havuzun içindeydi ya, buz gibi.
Buz gibi olmuş. Havuzun kenarına çarpma. Yine yıkılır orası. Wow. Hadi Mustafa. Havuz doluyor. Sana yer kalmıyor.
Yok ya, dalarım.
Aa, yine gitti ya. Bugün bu havuz olmayacak galiba bu oyunumuz. Hadi burada daha bir sürü araba var.
Bu kayamaz ki.
Kayar kayar hadi.
Ben de böyle kaydım.
Wow, gördün mü kaydı.
Hı hı.
Evet.
İnsanları ben kayacağım.
Havuzun içi arabalarla doluyor.
Kaysın mı?
Hadi kaysın.
Kaysın mı?
Wow.
Oldu.
Hadi.
Baloncuk çıktı buradalardan.
Evet, beş tane araba kaldı. Hadi bakalım.
Yarış yapsınlar.
Yapsınlar bakalım hadi.
Köpüğün gücünü arttıralım. Bir, iki, güvence gibi.
Wow, süper. Hadi bakalım bir daha.
La la la.
En son şu kırmızı itfaiyeyi kaydır.
Aynı anda kaydı.
Hadi aynı anda kaydır.
Yarış yapsınlar mı?
Yapsınlar bakalım. Wow, suyumuzun.
Çok hoşuma.
Hadi onu bir daha kaydır. Şu kırmızı arabayı da bir daha kaydır. Şu kocaman var ya. Neydi onun ismi?
Şimşek.
Onun ismi neydi Mustafa?
Şimşek McQueen.
Evet, onu şimşek arabayı bir daha kaydır hadi.
Ama etiketlerini çıkartacağım.
Hadi kaydır. Wow, kaydırak gitti. Artık hadi gir.
Dalıyorum.
Arabalar üstüne, havuzun içine bir yat. Üzerine arabalar kapatalım bakalım kaybolacak mısın?
Anne çok soğuk.
Yat yat, sıcak su koyduk Mustafa.
<laughs>
Bir, iki, hadi.
Dalacağım.
Dal hadi.
Kaç saniye durayım?
Beş saniye.
On.
Hadi ondur.
Bir.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çıkabilirsin, on oldu. Mustafa hadi yat da üzerine arabalar kapatalım bakalım. Ne kadar kaybolacaksın.
Şöyle dalayım mı yüzüstü?
Olabilir.
Oh.
Korkma. Buradaki kaydırak düştü.
Oh, oh. Anne çok soğuk gerçekten.
Mustafa. Hadi. Hadi hadi. Oley, Mustafa'yı ıslatıyoruz. Hadi. Yat. Yatmayacak mısın? Mustafa arabalar içine doldu.
Rüzgarlı ama.
Mustafa'ya küçücük yer kaldı. Orada oyna sen de hadi.
Uy. Nasıl aktı? Şundan da aklar.
Evet, bütün suyu içerisine alıyor. Bütün suyu içine alıyor arabalar.
Hadi ben çıkacağım, dondum.
Üşüdün mü?
Hı hı.
Hadi gidelim o zaman. Hadi bay bay.
Hadi gidelim. Bye bye.
Hepinize merhaba çocuklar. Bugün biz Mustafa'yla dev köpük oyunu oynayacağız. Bakalım olacak mı? Hadi bakalım Mustafa, batır. Evet, üfle şimdi. Üfle. Wow, kalk ayağa, ayağa kalk, üfleyerek kalk. Kalk anneciğim kalk. Wow, kocaman dev köpük oldu. Mustafa, gördün mü?
Nem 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 nem.
Hadi bir daha yap. Hadi batır.
Köpek oynuyorum.
Wow, süper. Üfle ama nefesini uzun üfleyeceksin. Hadi bakalım. Biz bunu neyle yaptık Mustafa? Mustafa ne yapıyorsun?
Bugün köpek zamanı oynama günü değil mi?
Köpükle oynama günü ama şöyle bir de anne yapsın. Anne de yapsın. Dur bakalım. Böyle. Wow, süper oldu. En uzun köpüğü anne yaptı galiba. Mustafa mı yaptı? Wow, Mustafa. Her yer köpük doldu Mustafa.
Ne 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 köpek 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 köpek.
Mustafa köpükle öyle oynama ya. Her yeri batırdın. Biz bunu nasıl yaptık? Bir tane pet şişeyi kestik.
Her oynayacağım ma ma.
Islak mendille böyle lastikle geçirdik. Ve köpük oyunu için hazırladık. Hadi üfle bakalım. Çocuklar siz de yapabilirsiniz. Çok güzel, eğlenceli bir oyun. Mustafa <laughs> nefesin kesildi. Boyun kadar oldu Mustafa.
Tabu tabu tabu.
Evet, köpüklere bakın.
Köpek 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 köpek.
Köpüklere bakın. Köpük Mustafa'nın saçına geliyor.
Gelsin.
Geldi. Mustafa köpük kafa oldu. Köpük kafa Mustafa. Köpük kafa Mustafa. Mustafa <laughs> üzerine niye atıyorsun? Ağzına mı değdi? Hadi bir daha yap bakalım. Köpüğü alalım böyle. Annenin eli de köpük oldu. Ağzına çekmeyeceksin anneciğim, içine üfleyeceksin. Evet, harika köpük oldu. Evet çocuklar, biz oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.